Sayın seyirciler, biliyorsunuz Cumhurbaşkanı Erdoğan Lviv'de önemli bir ziyaret için, görüşme için kendisi orada. Rusya-Ukrayna savaşı devam ederken ilk kez bu savaş devam ederken Cumhurbaşkanı Erdoğan Ukrayna'ya gitti. Yanında heyetiyle birlikte önemli bir zirve gerçekleştiriliyor. Ee, Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ile bir görüşme gerçekleştiriyor Lviv kentinde Ukrayna'nın ve kendilerine Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri de eşlik ediyor. Şimdi Derya Efe orada, Ülke T V ana haber spikeri Cumhurbaşkanı Erdoğan'la birlikte Ukrayna'ya giden isimler arasında. Hemen Derya'ya dönelim. Derya, kolay gelsin. Ee, şu anda nasıl bir atmosfer var? Görüşme gerçekleşiyor dedik ama e, içeriden dışarıya yansıyan bir e, rüzgar var mı? Ne yönde esiyor rüzgar?
Gözde merhaba, iyi yayınlar. Ukrayna'dan, Lviv'den tüm izleyicilerimize selamlar. Hali hazırda Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Zelenski görüşmesi devam ediyor. Öncelikle iki lider e, ikili yüz yüze bir görüşme gerçekleştiriyorlar. Sonrasında üçlü zirve yapılacak. Senin de söylemiş olduğun gibi Ukrayna Devlet Başkanı e, Zelenski bugün hem e, Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı ağırlıyor e, hem de Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres'le birlikte e, üçlü bir zirveye imza atılacak. Aslında Cumhurbaşkanı Erdoğan'a e, bu ziyarette kimler eşlik ediyor diye e, soracak olursanız önemli bir heyetle geldi Cumhurbaşkanı Erdoğan buraya. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar eşlik ediyor. E, onun dışında Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir gibi isimler eşlik ediyor. MİT Başkanı Hakan Fidan'ın da e, burada olduğunu söyleyelim. E, Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın, e, İletişim Başkanı e, Fahrettin Altun da e, bugün e, Ukrayna'da, Lviv'de. Ben de bu canlı yayını şu anda e, Lviv sokaklarından e, gerçekleştiriyorum. E, şöyle hem anlatarak yürümek istiyorum. Peki hem bu ikili görüşmenin gündeminde hem de üçlü zirvenin gündeminde E, neler var e, onları anlatalım sizlere. E, biliyorsunuz e, aslında savaş sonrası iki lider ilk kez yüz yüze görüşüyorlar. Savaş başlayalı e, altı ay oldu ama bu altı aylık süreç içerisinde e, Cumhurbaşkanı Erdoğan hem Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ile hem de e, Rusya Devlet Başkanı Putin ile birlikte telefon diplomasisini sürdürmüştü. E, bu süreç içerisinde Cumhurbaşkanı Erdoğan, e, Rusya Devlet Başkanı e, Putin'le hem Tahran zirvesinde bir araya gelmişti. E, geçen haftada hatırlayacaksınız Cumhurbaşkanı Erdoğan Soçi'ye bir ziyaret gerçekleştirmiş e, ve bu altı aylık savaş dilimi içerisinde e, Putin'le birlikte iki kez yüz yüze görüşme gerçekleştirmişti. E, ancak Zelenski ile üç Şubat'ta, yani savaş başlamadan e, üç hafta önce e, Cumhurbaşkanı Erdoğan Ukrayna'ya, Kiev'e gelmiş ve iki lider ilk kez e, üç Şubat'ta e, görüşmüşlerdi. Zaten e, hatırlanacağı üzere de burayı da göstermek istiyorum sizlere. Şöyle insanların da burada bekleyişleri e, devam ediyor. Elbette ki dünyanın gözü kulağı bugün e, Ukrayna'da, Lviv'de, e, Potoçki Sarayı'nda e, görüşme devam ederken hali hazırda e, insanlar da e, burada bekliyorlar. Pankart açanlar var. Rusya bu terörü, bu savaşı e, durdur diyor insanlar. Açtıkları bu pankartlarla e, dünyaya seslerini duyurmaya çalışıyorlar aslında bir anlamda. E, şöyle ilerleyecek olursak hemen üst tarafta da zaten e, Potoçki Sarayı var. Orada yapılıyor görüşme. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski e, konuklarını orada ağırlıyor. Biliyorsunuz ki e, yirmi dört Şubat'ta e, savaşın başlamasıyla birlikte aslında e, bir tahıl krizi e, ve sonrasında da ortaya çıkabilecek aslında bir açlık krizi baş göstermişti. Bakın e, sokaklar kalabalık. Yukarıda hemen e, Potoçki Sarayı'nda görüşme devam ederken e, insanlar da içeriden e, gelecek, e, yapılacak açıklamaları e, burada nefeslerini tutmuş bir şekilde e, bekliyorlar aslında. Çok kalabalık burası. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da zaten konvoyu e, Ukrayna, e, Lviv sokaklarına e, girdiği andan itibaren e, büyük sevgi gösterileriyle karşılandı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Evet, her yerde Cumhurbaşkanı Erdoğan nereye gitse hep sevgi gösterileriyle karşılanıyor ama bu kez sanki benim hissettiğim şu oldu. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı e, taşıyan uçak, taşıyan konvoy e, girdiği andan itibaren aslında e, burada hayat durdu diyebiliriz. Burada da e, yoğun güvenlik önlemleri e, alınmış durumda. E, Ukraynalı polisleri görüyorsunuz. Hemen e, bir üst tarafta da Potoçki Sarayı var. Hemen oraya doğru e, şu güvenlik duvarını aşarak ilerlemeye devam ediyorum. Bu sarayda gerçekleşiyor. Şu görmüş olduğunuz Potoçki Sarayı'nda e, gerçekleşiyor. E, hali hazırda değerli izleyenler. Görüşmenin gündeminde neler var onları anlatmaya devam ediyorum. Bir taraftan da e, tahıl krizi e, baş göstermişti. Ancak Türkiye'nin çabaları ve arabuluculuğu sayesinde e, Temmuz ayında biliyorsunuz bir müşterek koordinasyon merkezi e, kurulmuş, bir tahıl anlaşmasına e, imza atmıştı taraflar. Ancak e, bu anlaşma e, yüz yirmi günlük bir anlaşmaydı. İşte içeride bu konu konuşuluyor aslında. İlk gündem maddesi bu. Bu yüz yirmi günlük e, tahıl anlaşmasını e, uzatılması gündemde ve sürdürülebilmesi tabii ki e, gündemde. Çünkü yirmi beş milyon ton e, tahıl e, biliyorsunuz Ukrayna limanlarında mahsur kalmıştı. Şimdi hali hazırda o sevkiyat devam ediyor. Odessa limanından e, çıkan gemiler e, Karadeniz'i geçerek İstanbul Boğazı'na geliyor ve o tahıllar da e, dünyanın çeşitli ülkelerine gönderiliyor. Bir anlamda e, tahıl krizinin önüne geçilmiş oldu bu şekilde. E, diğer bir gündem maddesi de aslında hatırlayacak olursanız işte şöyle Potoçki Sarayı'na doğru yaklaşıyorum. Bu noktada devam ediyor şu dakikalarda.
Görüşmeler Cumhurbaşkanı Erdoğan Ukrayna'da. E, diğer taraftan da aslında bu tahıl e, anlaşmasına e, imza atıldığında e, orada bu tahıl anlaşmasının e, bundan sonra yapılabilecek mesela enerji krizi olabilir, e, diğer gündem maddeleri olabilir, e, savaşın sonlandırılması konusunda bir model olabilir mi diye e, düşünülmüştü. İçeride bunlar da e, görüşülüyor. E, artık savaş e, altıncı ayını doldurmak üzere. E, büyük bir yıkım var. Evet, Lviv'de aslında savaşın izlerini biz e, bu noktada e, görmüyoruz ama e, daha iç kesimlere ilerlendikçe, doğu kesimlerde, iç kesimlerde, e, keza e, güney kesimlerinde e, hala orada biz buradayken, bu görüşme burada devam ederken hala insanların üzerine bombalar yağmaya devam ediyor. Söylemiş olduğum gibi e, Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir burada. E, neden önemli? E, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar burada yine e, aynı şekilde. E, bu kişilerin burada olması neden önemli diye baktığımızda aslında e, biliyorsunuz Ukrayna ve e, Türkiye arasında İHA SİHA ticareti hala devam ediyor. E, Ukrayna'da bu Türkiye'den aldığı silahları kullanmaya devam ediyor. E, diğer taraftan da e, geçtiğimiz günlerde aslında e, Ukrayna'da İHA'lar ve SİHA'lar üretilebilir mi diye bir gündem maddesi vardı. E, bir teknoloji e, transferinden bahsediliyordu. E, işte iki ülke arasında savunma sanayi alanında anlaşmalar yapılabilir mi? E, bunlar da içeride şu dakikalarda Potoçki Sarayı'nda e, görüşülüyor. Gündem maddelerinden e, biri de aslında bunun olduğunu söyleyebiliriz sizlere. E, diğer taraftan e, hali hazırda savaş devam ediyor dedik. E, altı ay olacak nereden bakarsak. E, Zaporojye nükleer santrali var biliyorsunuz o gündemde. E, o nükleer santralde e, şu anda e, savaşın, savaş hattının, ateş hattının tam da ortasında kaldı. E, oradan e, sızabilecek bir e, kimyasal madde e, dünyanın sonunu getirebilir e, elbette ki. İşte bu konuda e, gündemde olacak. E, şu dakikalarda söylemiş olduğum gibi e, Potoçki e, Sarayı'nda Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Zelenski görüşmesi hali hazırda devam ediyor. E, sonrasında e, üçlü bir e, zirve yapılacak. Guterres de katılacak. Birleşmiş Milletler e, Genel Sekreteri e, Guterres de e, üçlü zirveye katılacak. Ardından da üç liderin e, kameralar karşısına geçmesini ve e, bir basın açıklaması yapmasını bekliyoruz. Gözde biz de o basın toplantısına e, katılacağız. E, liderler hangi mesajları verecekler? Cumhurbaşkanı Erdoğan e, bu savaşın diplomasi yoluyla, uzlaşı yoluyla, barış yoluyla, diyalog yoluyla e, çözülmesi gerektiğini her seferinde söylüyor ve e, hem Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'yi hem de Rusya Devlet Başkanı Putin'i e, aynı masa etrafında birleştirmek istiyor. Her defasında söylüyor. Türkiye olarak biz e, arabulucu olabiliriz, ev sahibi ülke olabiliriz diyor. Bakalım e, o basın toplantısından neler çıkacak? Biz buradayız, haber nöbetimizi sürdürüyoruz diyeyim ve sözü yeniden size bırakayım. İyi yayınlar.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Derya Efe'ye teşekkür edelim. Bağlanmaya devam edeceğiz. Tabii.